Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Burası benim mini üretimhanem. Yani odamın bir tanesini üretimhaneye çevirdim. Oradaki masalar gidiyor. Albino kipiller de gidecek. Buradaki. Altta sarı prensesler var arkadaşlar. Burada Colombo O B'ler var. Nadir tür. Burada albino kipillerin yumurtaları dönüyor. Burada da öyle. Albino kipillerin yumurtaları dönüyor. Bir tanesi mantarlaştı. Burada F bir ikolular var. Bunu da almamın hani bunu da çıkartmamın sebebi F sıfır ikolu oldu. Şimdi insanları hani aklında şüphe olmasın. F bir ikolo yavrusu mu veriyor, F sıfır ikolo yavrusu mu veriyor diye bir şüphe olmasın yani. Bu F birleri de çıkartıyorum. Yoksa bantları gayet güzel bana göre tabii ki. Bunları da Sinan abinin olduğu yere doğru ee, götüreceğim. Zaten nasıl ifade edeyim? Sizleri de Sinan abinin olduğu üretimhanesinde çekeceğim inşallah. Burada da albino kipillerim. Normalde bu kipiller e, biliyorsunuz ki hani üreme olarak bir sıkıntı yaşanıyor ama Allah'a çok şükür hani ben öyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Bu hobiye de yaklaşık bir buçuk ay önce başladım. Gerekli böyle nasıl ifade edeyim tecrübeleri böyle kazanıp sizleri ondan sonra bilgilendirmek istedim açıkçası. Çünkü şöyle bir unsur oluşuyor. Benim nazarımda şu balıkta bir kuyruğunda bir sıkıntı var gibi geliyor da evet, onu bir oradan alırız. Burada da arkadaşlar bunu da üretim filesi olarak bu sistemle yapacağım. Bu lepistesleri nasıl bu boyutlara getiriyorum? X X large yapıyorum. Bir buçuk ayda bu ebatlardan arkadaşlar, bu ebatlardan bu ebatlara geliyor. Allah'a çok şükür. Bir kullandığım bir kendi Tayland'da öğrendiğim bir karışım var. Onu yem haline getiriyorum. Burada artemiyalarım var. Tabii ki artemia veriyoruz ama o yem e, mesela bu Endler türü görüyorsunuz. Bunlar da yaklaşık böyle bir ay oldu olmadı. Bunlar da böyle X X large kıvamına doğru gelmeye başladı. Bunlar Sky Blue, Sky'dı pardon. Sky'dı ama ne olduğunu tam aklıma gelmiyor şu anda. Bunlar da e, fil kulak Red Tail mozaiklerin yavruları. Burada da Red Dragon, Red Dragon C-Fin Short Body e, lepisteslerim var. Burada Dumbo e, Full Platinum. Bunun zaten kulak yapısını çok beğenmiştim. Bir trioyu alayım dedim. Burada da Metal Snakeskin'lerin yavruları var arkadaşlar. Şöyle bir şöyle yapayım daha güzel görünsün. Burada besiye çektiğim lepistesler var arkadaşlar. İşte görüyorsunuz ebatları.
Bunları e, yarın üretime sokacağım inşallah. Burada karidesler var. Öylesine bir dursun dedim ama tam beğenmedim. Verimini şu anda tam net almış değilim. iki ay sonra oturur bunlar da. Burada Sky Blue'ların, C-Fin'lerin e, üç tane dişi kaldı sadece. Burada re-, full red'ler var. Full red'leri de açıkçası e, nasıl diyeyim, Big Dorsal olduğu için aldım. Bunları da besiye çektim. Görüyorsunuz zaten. Burada karışık bir dolandırılma vakam olmuştu. O yüzden ben de karışık lepistes diye buraya attım. Burada Sky Blue'ların yavruları arkadaşlar. C, C-Fin. Burada da Albino Black var, Entler ve e, yine adı <laughs> aklıma gelmedi. Burada da Glassberry'ler var. Bunları da çıkartacağım. Görüyorsunuz bunları da bir besiye çekmiştim. Balık patlayacak gibi açıkçası. Şimdi bu tarafa doğru geçtiğimiz zaman arkadaşlar, burada da görüldüğü üzere Full Gold yirmi dört K D'nin geçiyor. Işık olmadığı için tam net altın parlamaları yok. Daha bir hafta oldu. Ama alışma sürecini geçtiler diye düşünüyorum. Burada da İlengi F sıfır İlengi yavrular var arkadaşlar. Yaklaşık bir otuz üç tane. Şurada da gözüktüğü göre. Burayı yosunlaştırmaya çalışıyorum. Ee, kayalar yosunlaşırsa ağız yapıları da güzelleşir diye düşünüyorum. Burada da F bir ikonalarım var dediğim gibi. Bunları da Sinan abinin olduğu yere doğru götüreceğim. Onları da sahiplendireceğiz. Kısacası bir de içeride üçlü böyle, e, hayalimi gerçekleştirdiğim kısacası balıklarım var. F sıfır Kasikala ve F sıfır Ikola geldi. Bir de Colombo O B'lerim var. Şurada da Sarı Prenses yavruları var. Burada da Colombo O B'nin yavruları var. Allah'a çok şükür üretmeye başladık. Bunlar da, e, kendime, kolonime bir şey olursa kendimde dursun, alttan doğru yetişsin diye bir yapmış olduğum şey var. O konu üzerinde de sizleri bilgilendirmesini yapacağım. Hani ilk videom olduğu için açıkçası arkadaşlar hani böyle bazı şeyleri unutuyorum, bazı hatam olduysa da affola. Hani kusura bakmayın. Ee, bu akvaryum ölçüleri de genellikle ben otuz santim yapıyorum. Enlemesine yetmiş santim. Yükseklikte otuz beş. Ama otuz yaparsanız daha, e, iyi oluyor besiye çekmek için. Çünkü ilk baş böyle suyu alta doğru indiriyorsunuz. Sadece böyle hafif bir kabarcık versin yeterli bir muhabbet oluyor. Sonra o yemi verdikten sonra şurada da salyangozumuz ağır çekimde düştü.
Nasıl hızlı boylandırma muhabbetleri var. Herkes su değişimiyle söylüyor. Su değişimini yaparsan hani çok iyi olur ama herkes nasıl ifade edeyim? Su değişimini açıkçası tam anlamıyla yapamıyor. Ya tam anlamıyla yapamamasının sebeplerinden bir tanesi suyu koyacak yer yok açıkçası. Herkesin, ben de böyle otomatik su e, doldurma sistemi yaptım. Şurada da görüldüğü üzere vana var. Şöyle göstereyim. Vana o boyuta geldiği anda o su otomatik olarak duruyor. Balıklarda da herhangi bir sağlık problemi yok. Görüldüğü üzere arkadaşlar. Canavar gibiler. Bildiğin masa gibi yapıyorum. <laughs> Balıklarda hiç stres yok Allah'a çok şükür. Burada da bu şekilde. Bu masalarda gidiyor. Buraya F sıfır Red Rainbow. Buraya da F sıfır Murago Yellow geliyor. Allah nasip kısmet ederse. Burada da Colombo O B'lerim var. Ama bu balıklar e, stresini atacak altta olduğu için açıkçası böyle olduğunu görüyorum. Ama beslenecek balık Tropheus da albino kipilidir bana göre. Çok cana yakın. Kendini sevdiriyor açıkçası. Aşırı da hoşuma gidiyor bu balık. Hani nasıl ifade edeyim? Bildiğin böyle seni anlıyor gibi bir unsur var ama şu balığa bakacağım. Şu balığın kuyruğunda kırmızılık var. Olmadı onu bir ayırırım. Bir güzel bir karantina içerisine sokarım. İnsanlar albino kipillerde ee, nasıl ifade edeyim? Üretimi nasıl yapıyor derseniz, çünkü bu balıklar çok çok e, yavaş yürüyor. Hatta yavaş yürüyor diyelim, üremiyor. Ama mutant kipillilerden yavruları alıyorlar arkadaşlar. Öyle piyasaya sürüyorlar. Bilginiz olsun. Onlar da genellikle bana göre, benim gördüğüme göre beyazlaşma, hani beyaz kalma şeyi daha yüksek oluyor. Bu benim tamamen şahsi görüşüm bu arada. Hani bilir kişi değilim. Lepistesler'de de o kendi kullandığım yemi böyle bir ee, nasıl ifade edeyim? Bir ay daha testini yapacağım. Çünkü hani aa ben yemi yaptım, karışım haline getirdim, verdim muhabbetini sevmiyorum. Çünkü ben bunu test ediyorum kendi balıklarımda. Ki yarın bir gün ben bu arkadaşıma tavsiye ettiğimde o sıkıntı yaşamasın. Yani ben buradan balık sattım mı diye soru, soracak olursanız da ben balık satmıyorum arkadaşlar. Sahiplendiriyorum. Sinan abiye veriyorum. Sinan abi ne yaparsa yapsın. Ben burada kendi hayalimi, çünkü ben bir rahatsızlık yaşıyorum arkadaşlar açıkçası. Tedavi görüyorum. Burada da evimde de böyle bunlarla uğraşmak açıkçası çok çok hoşuma gidiyor. Hani siz değerli insanların da böyle sohbet muhabbet açıkçası beni de çok çok mutlu ediyor. Colombo O B ile hakkında da sizlere Bilgilendirmesini yapacağım. Şu balıkların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şunun kulak yapısı. Mükemmel ötesi yani. Ben bayılıyorum. Lepistes'lerde zaten üç tane tür var bana göre. Piyasası bitmeyecek. Yani piyasası bitmeyecek üç tür. Birincisi Red Tail fil kulak. Yani fil kulakların yüzde sekseni piyasası bitmez. Şu ışığı da daha bugün koydum ama bu ışıktan da memnun değilim açıkçası. Orion L E D'de de söyledim. Onlar da e, adaptörle alakalı bir problem olduğunu değiştireceklerini söylediler. Çünkü tam anlamıyla beni e, ışık rengini, balığın rengini göstermiyor. Bana göre de akvaryum kurulmadan önce ışık alınması lazım. Bu da yaşadığım e, sorunlardan bir tanesi. Orion L E D adaptörünü değiştirdiği anda sizlerle de bunun paylaşımını yapacağım arkadaşlar. Şu anlık bu kadar. İçeride de üçlü harika ötesi bir setim var. Bu setleri de ben Melikşahoğlu Akvaryum'dan yaptırdım. Reklam değildir arkadaşlar. Fiyat alın. Hani akvaryum yaptırmak istiyorsanız. Hani selamını da söylersiniz. Yazıcım, <laughs> yazılımcı Mert'ten aldığını söylersiniz. Hani size gereken yardım yap, yapacaktır diye düşünüyorum. Ama o balıkta iki tane balıkta, hatta üç tane balıkta kırmızılık var. Onları ben bir bakayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.